Türkiye'nin jet motorlu ilk uçağı Hürjet, dokuzuncu test uçuşunu başarıyla tamamladı ve iniş takımları kapalı bir şekilde uçuşunu gerçekleştirdi. Savunma Sanayi Başkanlığı ile TUSAŞ arasında imzalar 2017 yılında atıldı. Türk mühendislerimiz ve işçilerimiz gece gündüz çalıştı, bugüne 8000 parça bir araya geldi. Bu sayede tasarım ve üretim faaliyetleri tamamen Türkiye'de üretilen ilk jet uçağı oldu. Hürjet projesi jet tekamül eğitimleri kapsamında kullanılan T-38 uçakları ile akrotim gösterilerinde kullanılan F-5 uçaklarının yerine Türk Hava Kuvvetleri envanterine dahil edilmek üzere başlatıldı. Bunların yanı sıra hizmet süresi 20 yılı aşkın olan jet eğitim uçaklarının yerine kullanılması, sayısı hızla artan 5. nesil uçaklar ve güncellenen konfigürasyonlarına hitap edecek jet uçağı olarak kullanılması da hedefleniyor. Cumhuriyet'in 100. yılında ilk uçuşunu gerçekleştiren Hürjet'in test uçuşları devam ediyor. Dün yapılan kritik testte iniş takımları kapalı bir şekilde uçuşunu gerçekleştirdi. Bu sayede rahatça ve özgürce yapabileceği manevra kabiliyeti test edildi. Hürjet'in bu önemli uçuşuna Özgür Projesi kapsamında TUSAŞ'ta modernize edilen bir F-16 da eşlik etti. Hürjet'in performansı kol uçuşu yapan F-16'dan gözlemlendi. Hürjet tamamlandığında Milli Muharip Uçak Kaan'ın uçuş ekibi de dahil olmak üzere Türk Hava Kuvvetleri'ndeki pilotların eğitimi için kullanılacak. Ayrıca hafif taarruz uçağı olarak kullanılması ve TCG Anadolu'ya iniş kalkış yapması da planlanıyor. Türkiye Yüzyılı jet hızıyla başladı.